Irak'tan iki paramotorla Türkiye'ye gelerek sansasyonel eylem yapmayı planlayan dört P K K'lı güvenlik güçlerimiz tarafından etkisiz hale getirilmişti. Haberin devamı. Irak sınırları içinde kara kuvvetlerine ait Akıncı TİHA'nın tespit ettiği P K K'lılar, Türkiye sınırlarının içine girene kadar takip edilmişti. Uludere'de Düğün Dağı'na inen paramotorlardan biri, Atak helikopterinden açılan ateş sonucunda imha edilirken, diğer paramotorda bulunan iki terörist ise jandarma timleriyle bir beş iki saat süren çatışmanın sonucunda etkisiz hale getirilmişti. Paramotorlardaki P K K'lılar tespit edildiği anda havada imha edilebilirdi. Ancak nereye inecekleri ve kimlerle bağlantı kuracakları, üzerlerindeki dokümanlarda nelerin yer aldığının tespit edilmesi için uzun süre takip edilmişti. Suikast silahları. Teröristlerin yanlarında suikastlarda kullanılan Glock marka tabanca, yine suikastlarda kullanılan dürbünlü uzun namlulu tüfekler ve bir de lazer ölçüm aletleri getirdikleri tespit edilmişti. Haberin devamı. Trafik sigortasında yeni dönem başlıyor. Hep iyi sigorta. Gerçek hayvanların anatomi sergisi İstanbul'da açıldı.
Haber by Taboola, Trump suikast Sisi.
Hatırlarsanız Trump suikastında da suikastçı, lazer ölçüm cihazıyla Trump'ın konuşma yaptığı yerin uzaklığını ölçmüştü. Lazer cihazı ayrıca güdümlü mermilerin hedefi tam isabetli vurması için işaretlemede de kullanılıyor. Dijital veriler. P K K'lıların üzerinden çok sayıda dijital verinin de çıktığı söyleniyor. Bir teröristlerin üzerinden hafıza kartları çıktı. İki bir kısmı yanmış ama hard diski sağlam olan laptop ele geçirildi. Üç teröristlere ait cep telefonlarının sim kartlarında ve telefona kayıtlı olan veriler kurtarıldı. Paramotorla gelen teröristlerin yapacakları eylemleri aydınlatacak olan dijital veriler, Jandarma Kriminal Şube tarafından titizlikle inceleniyor. Ben asıl P K K'lıların hangi eylem için geldikleri ve kime yönelik suikast girişiminde bulunacaklarının peşindeyim. Çok önemli isimler çıkabilir.
Mahmoud Abbasian suikast Sisi.
Söz konusu İsrail olunca, Orta Doğu'da hiçbir devlet huzurlu değil. Söz konusu Mossad olunca hiçbir lider güvende değil. Çünkü cinayet şebekesi gibi çalışıyorlar. İsmail Haniye'nin Tahran'da, Fuat Şükür'ün Beyrut'ta suikasta kurban gitmesi ise bu ihtimalleri daha da güçlendirdi. Mecliste konuştu. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, on beş Ağustos'ta Filistin özel oturumunda mecliste konuştu. Haberin devamı. Meclis o gün tarihi bir oturum gerçekleştirdi. Mahmud Abbas ise kendisinden beklenmeyen bir çıkış yaptı. Filistin yönetimi olarak Gazze'ye gideceklerini söyledi. Ya zafer ya şehadet diye konuştu. Amerikan Kongresi soykırımcı Netanyahu'yu, Türkiye Büyük Millet Meclisi ise Mahmud Abbas'ı alkışladı. Hızla ayrıldı. Mahmud Abbas konuşması bittikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la meclisteki Filistin temalı fotoğraf sergisini gezdiler.
Birlikte fotoğraflar çekildi. Ama ondan sonra meclisten hızla ayrıldı. Yemek iptal edildi. Normalde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Mahmut Abbas onuruna Melis'te grubu bulunan partilerin temsilcilerinin de katılacağı bir yemek düzenlemişti. Mahmut Abbas katılmayınca yemek programı iptal edildi. Haberin devamı. Suikast endişesi. Mahmut Abbas, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a gösterilen ilgiden dolayı teşekkür etmiş ama yemeğe kalamayacağını belirterek benim karanlık olmadan Filistin'e ulaşmam lazım demiş. Tabii İsrail'in suikast yapma endişesi nedeniyle karanlık çökmeden Filistin'e ulaşmak istemiş. İsrail'den kaynaklı suikastların kol gezdiği bir dönemde Mahmut Abbas'ın tedbirli olması kadar anlaşılacak bir şey yok. Yaser Arafat'ın sözü. Rauf Denktaş, Filistin lideri Yaser Arafat'ın benim gömülecek toprağım yok. Senin Türkiye'n, devletin var sözünü unutamadığını söylemişti. Arafat boşuna dememiş. Özgür Özel'in ayağı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i mecliste, Filistin konulu özel oturumda görmeyince şaşırmıştım. Filistin'e gideceğini açıklayan Özgür Özel'in, Mahmut Abbas'ın konuşması olduğu oturuma katılmaması tuhaf karşılanmıştı. Sonra Ali Mahir Başarır, Özgür Özel'in ayağındaki kırık nedeniyle özel oturuma katılamadığını açıklamıştı. Haberin devamı. Zaten bir gün sonra da Özgür Özel kırık ayağıyla meclise gelerek Can Atalay'la ilgili oturuma katıldı. Özgür Özel'in anlattıkları. Ama birileri hemen harekete geçti. Özgür Özel'in ayağından vurulduğu iddiasını ortaya attılar. Ayaktan vurma işi, mafyanın cezalandırma yöntemidir. Özgür Özel ise vurulmadığını, ayağının kırıldığını, hastaneye gittiğini, hastane kayıtlarında ayağının röntgeninin bulunduğunu anlatmaya çalışıyor. Doğrusu Özgür Özel'in açıkladığı şekilde. Allah şifa versin. Ama birileri hala vurulduğu iddiasının peşini bırakmıyor. Komplo. C H P Genel Başkanı, tüm delilleri ortaya koyarak vurulmadığını ispat ediyor. Ama elinde tek bir delil bile olmayanlar, hala vuruldu diye iddia ediyor. Maalesef onlara inanlar, Özgür Özel'e inananlardan daha fazla. Komplonun da suyu çıktı. Haberin devamı. Biri çıkıyor vurulmayan bir parti liderini vuruldu göstermeye çalışıyor. Diğeri çıkıyor iktidarın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atamak için köpeklerin parçaladığı adam yalanını uydurduğunu söylüyor. Akıl geldiysen kapıyı üç kere vur.